Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Akyazı İmam Hatip Ortaokulu 7E sınıfından Muhammed Ciburi. Bugün size Uhud Savaşı'nı sunacağım. İsterseniz başlayalım. Müşrikler Bedir Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğramışlardı. Bunun intikamını almak için Medine'ye bir mektup gönderdiler. Hazreti Muhammed bu mektup üzerine hemen ordusunu hazırladı. Okçuları Uhud Dağı'nın yanındaki tepelere yerleştirdi. Okçulara şu emri verdi: Sakın yerinizi terk etmeyiniz. Biz yaralansak bile, biz ölsek bile sakın yerinizi terk etmeyin emrini verdi. Savaşın ilk dakikalarında Müslümanlar ağır taarruzlarıyla müşrikleri geri püskürtmüşlerdi. Bunu gören okçular muharebenin kazanıldığını düşünerek hemen savaş meydanına indiler. Müşriklerin arkasında bıraktığı ganimetleri paylaşma derdine düştüler. Bu vaziyette savaşta yaralanmış olan Halid bin Velid'in komutasındaki askerler okçuların boş bıraktığı geçitten girerek Müslümanlara saldırdı. Bunu gören Mekke ordusu da geri dönüp Müslümanlara saldırdı ve İslam ordusu zor bir duruma düştü. Bu savaşın neticesinde ilk olarak Hazreti Hamza şehit edilmişti. İkinci olarak yeryüzünde peygamberimize en çok benzeyen sahabe Musab bin Umeyr şehit edilmişti. Sonuç olarak Müslümanlar 73 kayıp, müşriklerse 45 kayıp vermişti. Savaşın sonunda müşriklerin lideri Ebu Süfyan, Uhud Savaşı'nın Bedir Savaşı'nın karşılığı olduğunu söylemişti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın daha farklı bir kıssayla görüşmek üzere. Herkese iyi Ramazanlar.